Bazen. Komik anlar var Twitch'te Pali'de. Hazır mısınız chat? Eğlensin gecelerimiz. Kendimi şuraya koyacağım. Yusuf aramıza hoş geldin.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Evet neden? Evet neden? Evet neden? Evet neden? Renklensin gecelerimiz.
Merhaba.
Yusuf teşekkür ederim.
115 1200 abi hemen devam. Abi 1200 hemen devam. Abi 1200 devam. Yorma beni baba. Bana gelişi zaten bu, kurtarma. Pazarlık yasası. Pazarlık yasası olabilir böyle şeyler. Sağlık olsun.
Yürü git amına koyayım ya. Bir sikimden anladığın yok. Bedava bedava konuşuyor.
Olabilir arkadaşlar. Pazarlık yasasında böyle şeyler yaşanabilir.
Draven. Draven. Alo Draven. Lütfen Draven.
Malphite aldım.
Attı bana.
Ya baron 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 baron.
Helal. Panda'nın pani, Hakan'ın hani anasının ami dedi. Helal.
Oğlum ne diyorsun lan? Amına koyarım senin bak. Allah Allah. Abi sana ne diyor amına koyayım? Yeri yazdı bana ya.
Şunları Survivor müziğiyle açacağız zaten. Ya şunun zaten kutu olduğunu gördüğümüz bu değil miydi?
Niye böyle oldu ya?
Kurtarmak için bilinçlenmesine yardımcı olabilirim.
Onu ben sana o zaman bir açma yöntemi göstereyim.
Ne kadar zayıflamış.
Bak, Bunu böyle yıkarsın.
Niye bu kadar zayıflamış?
Evet. Hiç uğraşmadan bunun kabuğunu böyle soyarsın. Dünya mutfağını öğreneceksin de bunu öğrensin. Burada
Wow, what is this man? Wow. <laughs> Bakış var. Bunu ben PP yapacağım ya. Bunu acil PP yapmalık bu.
Sonra daha kolay olmaz mı? Ağzın açık yaprak der misin Duru? Yaprak. <gasps> Yavşak seni.
Ya, evet.
Bir Efe aramıza hoş geldin.
Katıldınız. Aha aha aha.
Tamam. Vay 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 vay.
Güzel.
Aa, ya.
Şeyler güzelmiş. Bayağı Subnautica ya.
Merhaba.
Eksik biri kaldı mı?
Yo, herkes girdi değil mi?
Geldik.
Ankara turumuza hoş geldiniz.
<laughs> Abi Ankara turu bu arada.
Arkadaşlar esprilerimizi kendinize saklarsanız bu bölge gayet de kaliteli bir bölgeye benziyor.
Musun
Yere bakıp yürüyen.
Duvarı köşesinde bekleyen.
Yere bakıp yürüyen.
Duvarı köşesinde bekleyen.
Bershka'da avucum kadar kumaşı o para... Abi avucum kadar kumaş dedin de ben dışarıdan bir göz olarak bunu söyleyeceğim. Hani ben sonuçta kullanmıyorum onu, şikayetçi değilim ama kızlara düzgün tişört satmıyorlar, fark ettiniz mi artık? Crop diye bir şey yedirdiler bunlara, yarı kumaşı iki katı fiyatına kitliyorlar. Oğlum korkutucu bir ticari zeka. Ben de gireceğim bu işe sanırım. Lan yarım kumaş kullanıyorsun. Bayağı kar ediyorsun yani oradan. Fiyatını da bir tık daha yüksekten satıyorsun. Durduk yere beleş kar yani.
Mantıklı o.
Ciddi de kar.
Artı kardan da pay 10 lira dese güzel para kanka.
Türkiye'deyim. <laughs> Adam hani otelde otururken elraen'i gördün. Mahalleden senin yayıncın amına koyayım. Elense göte parmak. Şimdi karşısındakinin piki olduğunu kestiremez kimse. O yüzden mesela biri geliyor. Abi ne haber falan öpüyor öpüyor gidiyor amına koyayım. Lan Keko bir soluna bak. <laughs> Anladın mı? Bir soluna bak lan. Eminim futbolla ilgileniyorsundur. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Anladın mı? Bir ara şey yapacaktım yani. Görüyor musun adamı? Bak suratından <laughs> falan tutacaktım. İnsan aklına gelmez oğlum. Nereden aklına gelsin amına koyayım? Bilen bilir sadece.
Kaan okuyorum, hazır mısın?
Evet.
Fight misin? Kaan'ım kick anlaşması bittikten sonra 4 ay mı 5 ay mı ortadan kaybolacak.
Bilelim de ona göre ya.
Sigarayı bıraktın mı cevapladım. Ya siliniyorsa mesajın demek ki yazmaman gereken bir şey yazıyorsun ya. Bu kadar salak olamazsın ya. Ya bu bana çok enteresan geliyor ya.
Evet, işte-
Diyor ki
Yani gerçekten o toksik şey var ya, kitle yazan inadına inadına. Abi niye, ama niye cevaplamıyorsun? Ama niye cevaplamıyorsun? Lan sus yani Salak. Yani daha yazma yani. Anlamıyor musun?
Mesajım siliniyor. Bu yasaklanmış diyor. Sonra geliyor diyor ki niye siliniyor? Demek ki yazmaman gereken bir şey yazıyorsun ya. Salak mısın? Salak mısın?
Evet işte salak.
Nasıl bunu algılayamıyor olabilirsin ya? Çok enteresan geliyor bu bana.
Ya benimle bir şey konuşmayacaksın da 8 jetonumu verdim seninle karşılaşacağım diye. Git benim 8 jetonuma karşılık birini bul bana arkadaşlarından. Git getir. Ya teyzen meyzen yok mu? Uyandır aile.
Evet,
Benim 8 jeton verdim ben bugün karşılaşmaya. Ne yapıyorsun iğrenç? Git! Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Aklımı aldın. Pislik, ne yapıyorsun?
Sana ayırdığım bir ben var bu dünyada.
Bir de gözlükten konuşuyor benimle. Kör müsün?
Sümüğünü ye tam olsun bir de. Sümüğünü ye 8
Beler. Tamam peki bir şey söyleyeceğim. Koluma 5 vurma bilezik, 5 bilezik, 5'i bir yerde kolye, burmaymış doğrusu. 5 burma bilezik, 5'i bir yerde, 2 altın küpe ve tek taş takar mısın?
Vaa! Dolandırıldım la! Vaa! Para gitti la!
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Tamam baba. Söz veriyorum.
Babasına bak la, kızının full yatıp kalkacağı adamları bile seçiyor amına koyayım. Oha! Yuh! Has siktir! Oğlum söz veriyorum dedi, tek ayağını kaldırmış. Amına koyayım. Oo! Detaya bak.
Buradayım. Abi o ne? Ya bu ben de... Ya mal mısınız oğlum siz? Vallahi beni de daha çok korkuttunuz canavardan ya siz.
Gibi zengin. Oğlum Burak bir şey değil mi? Aramızda en zengin he. Aramızda en zengin oğlum. Harbi diyorum bak. Bak şöyle bakalım kanka Twitch'te. Twitch'te kanka özellikle kazandığımız paralara bakalım. Bak Burak var ya. Sami ile beni toplayıp ikiye katlıyor, öyle para alıyor. Bak Sami ile benim geliri toplayıp ikiye katlıyor kanka.
Evet, yine şu para muhabbeti bitmeye.
Anladın mı?
Arkadaşlar böyle ıssız bir yerde benzinlikle asgari ücretin iki katı maaş verse çalışır mısınız? Ben siksen çalışmam. Hayaletten falan değil ha. Gelen insanlardan dolayı çalışmam ben. Oğlum
Konsey üyeleri olarak, chat üyeleri olarak senden daha büyük şeyler bekliyoruz.
Tamamdır abi. O zaman ben şöyle bir kapanış sergileyeyim sana.
Hazırım.
Abi görünmezi.
<laughs> Olsun. Timing. Kanka timingin, zamanlamanın kötü olması.
Seç bir şey kanka, sana göre ayak uyduracağım ben. AD mi AP mi? Bir şey seç.
NT kanka NT. Senden daha iyiyim ama.
Megatron Partisi.
Peki kanka.
Abim kılıç ver, kılıç, anasını siktiğim kılıç. Dayanamıyorum ya.
Arkadaşlar açık açık.
Vallahi dayanamıyorum ya.
Sesim açık. Özellikle almadım sola ki o yayıncılardan biri oraya denk gelirse diye daha.
Ya bitir ya, bitir hoca. Bitir hoca, bitir. Bitir, dayanamıyorum, bitir. Ne var ya, ne var? Niye arıyorsun ki? Efendim? Değerli müşterini sikeyim ya.
Arkadaşlar atın da siz de yani. Ay Valorant'ım geldi. Aa! Os! Yalanlar basittir. Ya her şeyden haberim var. Kafayı
Amına koyayım, öldüm.
Seni ya.
Sen kal orada.
Biri çıkarken kapıyı kapatmış. O yüzden çıkamaz.
Bana laf yapma. Bak bana bağırma.
Ya abi ya neredeyse frikik vermişiz ya. Şuna bak ya.
Yapma. Bak bana bağırma.
Tamam mı? Expecto patronum amına koyayım. Bir şey diyeceğim. Yeni bir şey açmışım bu arada. Kilit açmışım. Expecto patronum amına koyayım diye. <laughs> Resarımız hoş geldin.
Onları sikeyim.
Ben de göstermeyeceğim. Geç o zaman.
Sen geç.
Ben de geçmeyeceğim.
Göbüş. Aynen.
Yaş kaç senin?
23.
Göster o zaman. Okuyor musun?
Okumuyorum. Çalışıyorum.
Ömer
Ne iş yapıyorsun?
Hemşireyim.
Bana bir ağrı kesici verir misin?
Gel işte görüntünü aç vereyim.
Vereceğim mi görüntümü açarsan?
Vereceğim.
Söz mü ama?
Söz, sözümüz söz. Hadi.
Geliyor o zaman hazırsan.
Hazırım.
Vereceğim mi?
Sen bize daşyak mı geçiyorsun?
Şu gülüşe kelebeğin ömrü uzamaz mı? Onu söyle.
Sen bize daşyak geçiyorsun.
Yok yok, niye daşyak geçeyim? Bunun neyini beğenmediniz şunun? Şu güzelliğe bir bak. Bak bak bak. Oy gıdısını yediğim.
D ile söylendiğinde çok itici ya.
Alp'cim yani abonelik çünkü abonelik yaptı arttı. Alp sen böyle şey gibisin ya. Gıcık akraba gibisin oğlum, sen manyak mısın? Bir tane koyacağım ha. Normal değil mi? Abonelik fiyatları arttı. Millet o 100 tane atacağını 50 atıyor. 20 atacağını 10 atıyor. 10 atacağını 5 atıyor. Ya bir tane şapalar geçireceğim bak, gıcık akraba gibi, gıcık yenge teyzeler gibi oradan bir abonelikten düşüyor, izleyiciden düşüyor. Gider geç geç. Tabii ne mi yapıyorsun?
Bakıyor baksana ya.
Ha, görüşürüz yazıyorlar abi sana onlar.
Ha, mesela Dızcı'yı göremiyorsunuz, tamam mı? Burada olduğum için Dızcı'yı göremeyeceksiniz şu an. Al. Buradayım. Hop.
Hepinizin Allah'ına kurban.
Senin de abi.
Hadi.
Görüşürüz abi. Bay bay.
Hadi.
Görüşürüz.
Erdal abi, dikkat et kendine.
Hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Öyle anlık sövecek
Biraz sövecek zaten.
Bitki dedim içimden. Ferritin. Hangisi gezegen güneş sisteminde gaz devlerinden biri değildir? Neptün mü? Mars'mış. Hangisi bir Nobel ödülü alan ünlü bilim insanı değildir? Nikola Tesla. Medusa. Mısır tanrısı değildir. Ra. Athena'ymış ya. Ah be. Hepsini yanlış bildim ya.
Ne sen baktın ardına ne ben, hep ayrı yollarda yürüdük. Sustu bu gece, karardı yine ay, kaldı geriye cevapsız sorular. Uyandığında onu ilk kim görecek? Bıraktığım düşü kim büyütecek?
Bir yorum atalım. Desteğimizi esirgemeyelim. Chat diye.